Anne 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 anne. Anne. Hı? Efendim kızım. Suziler ne zaman gelecek? Bilmiyorum kızım, birazdan gelirler. Ay. Ne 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 ne. Babiş ne izliyorum? Maç izliyorum. Bir şey mi vardı? Hiç, sadece sordum işte. Hmm. Güzele benziyor. En iyisi fasulye ve Suzi gelene kadar izleyeyim. Hı, peki. Hmm. Ha. Bunlar onlar olmalı. Geldiler. Anne geldiler. Anne, anne. Aa, iyi misin anne? İyiyim kızım. Ne oldu yine ya? Geldiler, geldiler. Biliyorum kızım, ben de kapıyı açmaya gidiyordum. Ne bekliyoruz hadi. Ay. Aa, merhaba. Merhaba İpek. Merhaba Mine teyze. Fasulye hadi. İzninizle. Hadi fasulye. Fasulye işte İpek hep gecikiyor. Evet hep. <laughs> Tamam anne. Fasulye ben ciddiyim. Bir şey olursa beni arıyorsun. Tamam anne, bir şey olursa seni arıyorum. Merhaba. Hı? Ben fasulye. İyi misin? İyiyim fasulye. Neyse hadi içeri gelin. Evet buyurun. Hadi fasulye. Görüşürüz fasulyeciğim. Görüşürüz anne. Ha, kapıyı kapatayım. Geldi Suzi. Geldim. Fasulye. Konketo. Fasulye. Hani ben de odama gidelim. Yani odamıza. Evet. Gel sana bir şey göstereceğim Suzi. Hı? Tamam. Gel hadi Suzi. Geldim. Sana şimdi öyle bir şey göstereceğim ki. Şuraya oturayım. İnşallah bana hiç kızmaz. Burası onun yanı. Ee, ne göstereceksin? Bekle hemen oyuncak kutusundan çıkartayım. Heh. Bak.
Nasıl? Nadire. Nasıl, nasıl bulabildiniz bunu? Babam doğum günümde aldı. Hani bir ay önce vardı ya. Sen katılamamıştın çünkü ablanın mezuniyet töreni vardı. İyi de bundan sadece Miniş kasabasında beş tane var. Ben de nasıl bulduğunu bilmiyorum ama almış. Dediğine göre tanıdığı bir oyuncakçı arkadaşı varmış. Çok şanslısın. Hem de en nadiri. Bunun altın saçları var. Evet, çok güzel öyle değil mi? Üf, başka ne yapabiliriz? Bilmiyorum ki. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Buldum. Ne buldum? Meraklandırma. Minişi. Ama bunun için kızlardan izin almamız gerek. Neden ki? Yani izin almayacağız. Sadece bizimle oynamalarını isteyeceğiz. Ve saklambaç oynayacağız. Ne? Evet, hadi gel. İyi. Ya da fasulye dur. Gel buraya. Geldim Pandiş. Ben çağırayım en iyisi. İki kişi kalabalık oluruz. Zaten odamız minnacık. Tamam Pandiş. Ben de burada babanla maç izleyeyim. Hı. Neyse şu bebeği şuraya koyalım. Başka bir şey yapalım. Ay. Ha. Pandiş. Evet, ben de size bir şey sormaya gelmiştim. Bizimle saklambaç oynar mısınız? Bilmem ki. Olur mu İpek? Hmm, bana uyar. Bir dakika. Sen benim yatağımda mı oturuyorsun? Artık oturmuyorum. Hı. Hı. Neyse hadi gelin oynayalım. Ha, hadi gel Suzy. Aram, geliyorum geliyorum. Ay. Anne gıcık bir yatak örtüsü. Fasulye. Ne oldu Pandiş? Mutfağın önünde kimin ebe olacağını kararlaştıracağız. Tamam. Hadi gelin o zaman. Gelin kızlar. Ay beni de bekleyin, beni de bekleyin. Hadi gelin. Geldik. Evet. Ay. Suzy.
Beni beklemezseniz olacağı buydu. En arkadayım ya ben. Hadi o piti piti yapalım. O piti piti karamela sepeti. Terazi lastik jimnastik. Hamama gittik bitlendik. Biz size geldik. Bir dakika. Yanlış mı saydım ben? Evet, bu böyle değil. Neyse ne, hadi şurada şey de geç. Neyse ben sayıyorum ya. Bugün de yıkılmayan kalmıyor. <sighs> Yeter. Hadi say. O sen ebe olacaksındır. Ben çıktım. Korktuğum başıma geldi. Bu kez bizi aramaktan vazgeçmeyeceksin değil mi? Daha önceler hep başka bir şeye takılıp bizi unutuyordun. Ne zaman öyle yaptım? Saymamı ister misin? Tamam tamam yapmayacağım ya. Hı. Hadi o zaman başla. Ona kadar sayacaksın. Gel Suzi. Hı. Aa, neyse ben de sayayım bari. Buraya sayamam. O zaman buraya sayayım. Bir, iki, üç, dört. Burası iyi. Artık beni kimse bulamaz. Burada güvendeyim. Benim asla bulamaz. Ne oluyor ya? Çocuklar kıpır kıpır. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Yemek odası. Sekiz, dokuz, on. Amerikan sanatını saklama yeri ve... Hmm. Eyvah, saymayı bitirdim. Hemen şuraya gireyim. <laughs> Tamam, iyi. Hatta şöyle. Nereye gitmiş olabilirler? Ve gol! Karga takımı gol attı. Ne? Gol mü? İzlemem gerek bu maçı. Hmm, sanki ben bir şey yapıyorum. Hı. Az önce ben ne yaptığımı unuttum. Çok iyi goldü değil mi baba? Evet oğlum. Yarım saat sonra. Yanlış yere yapmamalıydım. Yine bir yere daldı kesin. Hmm, sanki ben bir şey yapıyordum. Çıkaramıyorum. Sırada Saklambaç dizisi. Of, maç bitti. Saklambaç başlıyor.
Ve ben saklambaç dizisinden nefret ediyorum. Saklambaç, saklambaç, saklambaç. <gasps> Doğru ya. Ebe sizi. Sonunda. Ebe, ebe. Ebeleydim de ebeleydim. Ne küçük ayaklarım var benim. Şimdi sıradakilerim. Ebe. Hadi ya. Ha, iyi, iyi misin? Ha, kandırdım. Ha, ebe. Hiç iyi kandıramadın. Attığın için teşekkürler yani Pandiş. Evet. Ebe İpek. Gerçekten dikkatimin dağılıp oyunu bırakabildiğime inanabiliyor musunuz? Evet. Yani bu çok inandırıcı bir şey. Hı hı. <laughs> Neyse şimdi ben ebe olacağım. Tamam. Gel beraber saklanalım Pandiş. Tamam kardeşim. Hı. Bir, iki, üç. Gel. Geliyorum. Sence bizi burada bulur mu? Bilmiyorum. Dokuz ve on. Acaba neredeler? Çöp kovasında mı? Hayır, burada değiller. Yoksa buradalar mı? Evet! Aa! Ebeledim sizi. Hayır ya. <laughs>